Vabisa İbni Mabet el-Esedi. Bu sahabe efendimizi çok iyi tanımıyoruz. Hatta hiç tanımıyoruz. Ama aleyhissalatü vesselam Efendimizin o kutlu lisanından bize 11 tane hadis nakleden kavminin elçisi ki Esedi kabilesinin nispetinden anlamışsınızdır, Esed oğullarından olması. Medine'de aleyhissalatü vesselam Efendimizle çok az kalmasına rağmen birçok hatıra yaşamış birisi. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin de takdirini, taltifini kazanmış birisi. Bakın bize nasıl bir manzara anlatacak. Diyor ki bir gün aklıma takıldı. Dedim ki gideceğim Resulullah'a soracağım. İyilik nedir, kötülük nedir? Bana iyice söylesin ki ona göre iyilikleri yapayım, kötülüklerden de uzak durayım. Aklımda bu soruyu tutarak Mescid-i Nebevi'ye girdim. Mescid-i Nebevi ağzına kadar dolu. Dolu olduğu için aleyhissalatü vesselam Efendimiz de bize bir edep öğretmiş. Asla milletin üstüne basarak öne geçmeyin. Arkada nerede boşluk bulursanız orada oturun. Bize öyle öğretmemiş de biz de onu anlayalım. Öyle cuma günleri gidip kapının yanında oturup da millete eziyet etmeyin. Ayakkabılıkların orada oturup da milleti engellemeyin. Bunları da biz oradan çıkarırız. Caminin bir adabı vardır. O adaba göre de en öne gidip oturulur ki arkadan gelen daha rahat bir yer bulsun diye. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bunu öğrettiği için şöyle durdum diyor, gidemedim ileriye. Ama aklımdaki soru beni itiyor resmen. Ben de incitmeden yavaş yavaş Allah Resulü aleyhissalatü vesselama doğru yürümek istedim. Benim o yürüyüşüm oradaki bazı sahabe efendilerimizi rahatsız etti ve beni engellemeye çalıştılar. Allah Resulü beni fark etti ötelerden. Bırakın gelsin, bırakın gelsin dedi. Millet de bıraktı, ben Resulullah'ın önüne gittim. Selam verdim, Allah Resulü'nün önüne oturdum. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bana şöyle bir baktı. Vabisa dedi, sen soracak mısın aklındaki soruyu yoksa ben söyleyeyim mi aklında hangi soru var? Dondum kaldım. Dedim ki hele bir söyleyeyim bakayım Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne söyleyecek? Söyle dedim ya Resulallah. Sen iyilik nedir, kötülük nedir onu sormaya geldin. Şaşırdım kaldım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de cevap verdi bana. Şöyle üç parmağını göksüme doğru, tam kalbime doğru dokundurarak dedi ki ey Vabisa, kalbine danış, nefsine danış. Üç defa bunu tekrar etti. Kalbine danış, nefsine danış. Sonra dedi ki iyilik nefsin yatıştığı şeydir. Kötülük ise insanlar sana fetva verseler bile nefsi tırmalayan, sinede gel gitler, tereddütler meydana getiren şeydir. Söyledi sallallahu aleyhi ve sellem. Var mı başka izaha gerek bir şey?
Fetva alıyorsun. Gittim bir hocaya, dedi ki böyle. Ya dedim ki bu olmadı, hele bir başka hocaya daha gidelim. Ona da sorarken biraz daha böyle kıyısını köşesini yuvarlatarak soralım. Ona da sordun, oradan da aldın. Aldın da bir sor bir kalbine, bir danış bakayım. Eğer kalbin selim bir kalpse, zaten selim değilse geçmiş olsun. O kalp sana zaten söyleyeceği belli. Ama eğer selim bir kalpse o kalp seni rahatsız edecek. O kalp nedir? Vicdandır, vicdan. O iç mahkemedir. Eğer bozulmamışsa seni yatakta rahat yatırmayacak. Seni bir şekilde rahatsız edecek. O rahatsızlık senden gidene kadar da sen rahat uyku görmeyeceksin. Gözün rahat uyku görmeyecek, vicdanın da seni rahat bırakmayacak. Ama kalbin selim değilse bu sözün sana vereceği bir şey yok. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalbine danış, nefsine danış deyip 3 kez söyleyip iyilik sende serinlik hali getiren, yani sükunet hali getiren, kötülük ise seni rahatsız eden şeydir dedi ya. Sen de onun arkasında iyiliğin kötülüğün ne olduğunu tespit et. İyiliğin arkasında ol, kötülükten de yüz çevir. Allah hepimizi her daim iyiliğin arkasında olanlardan eylesin. Ve bizim de iç mahkememizi, vicdan mahkememizi en üst düzeyde çalıştırsın ki hepimizi inşallah şu duaya böyle gönülden bir amin deyin. Allah bizi aydınlık vicdanların sahipleri kılsın.